Yeni haftalık bin kırk V P çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. bir. Kanala abone ol, bildirimleri aç. iki. Videoyu bir tane beğeni bırak. üç. Normal bir ila beş arasında anlamlı video ile alakalı yorum yaz dostum. Hepinize bol şans. Dilerseniz hemen şimdi o mükemmel videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber aylar yıllar öncesinde girmiş olduğum, şifresini unutmuş olduğum o hesaba, o demirden ölümsüze serimize, hesabımıza girdim ve içerisinde gerçekten hangi kostümler vardı, ne almıştık, ne yapmıştık, her şeyi unuttuğum için bir koleksiyon kısmına girip bakmak istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi koleksiyon kısmına girdim. Shorty'lerde bir tane alıcı short'imiz var. Ghost'larda gümüş avcı ghost. Buraları hızlı geçeceğim çünkü bunlar animasyonsuz. S S şerifimiz varmış. Tertemiz. Phantom olarak görmüş olduğunuz gibi Radiant Krizi sıfır sıfır bir Phantom ve alıcı Phantom'ımız var. Zamanında bunu almıştım ve alırken videosunu çekmiştim. Eski zamanlar severiz arkadaşlar. Ve yağmacı vandalımız da varmış hesap içerisinde. Full artı full. Yağmacı vandalsız bir Berk Yüncü olmaz arkadaşlar. Bir de yanında gümüş avcımız varmış. Hesaba bıçak alacaktık ama gelmemişti. O yüzden alamamıştık arkadaşlar zamanında. Bilenler bilir. O zaman şimdi hızlı şekilde dereceli maçımıza geçelim arkadaşlar.
Allah Allah.
Yine geldik plat ve gümüşün aynı <laughs> olduğu maça. Neden arkadaşlar? Neden? Gerçekten bu elo sistemi neden böyle? Bilmiyoruz. Klavyenin poposu yine yok. Bak klavyenin poposunu şunu takmayı unutuyorum bak. Bu Haydar arkadaşlar.
Aa olay bu. Bak. Olay bu işte.
Maçımıza başladık. Şöyle Ghost'umu ve bombotumu alıyorum abi. Bakalım neler neler olacak. Uzun süre oldu şu hesaba girmeli. Gözümüzde canlanır koskocaman mazi. Demirden Ölümsüz serisi devamı gelecek arkadaşlar bu arada, eğer isterseniz haberiniz olsun. Yani isterseniz gelir. İstemezseniz gelir. <laughs> Genel gelir arkadaşlar, bakalım.
Ha?
Ama evet, oyun A. İlk turdan şunu yapmaya var ya, bayılıyorum abi bu arada. İlk turdan oyun A. Oo.
A'da düş bak burası.
Bro. O ne lan öyle? Çok zorlama sen şansını. Bak nasıl koşuyor bak. Köpek gibi koşarsın bak üstüne.
Bir düşman kaldı.
Ölmen lazım para için. Buram koş. Hah aman diyeyim yani.
Bitir hadi programı.
Double door'a geçtim abi şöyle. Şimdi kırsanıza.
Bomba!
Buram bak buraya gelmeyin. Dönüyorlar. Oğlum buraya adam girmemiştir diye düşünüyorum. Umarım. Şuradan şu ben birisini vurmam lazım.
Ruhunu salağına bak, deli midir nedir lan bu?
Hadi bakayım.
Bak bu bir arkadaşlar. Tamam mı? Tertemizinden. Bir tane kill yani. Çocuk neye uğradığını şaşırmadım bu arada. Şakası söylüyorum yani size. Şurada mısın lan birim? Hop bu da ikinci killimiz. Ama benim pingim çıkarsa ben çıldırırım abi.
Spike yerleştirildi. Bomba!
Nice. Biri bence burada arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Side side side.
Oy oy oy, tertemiz arkadaşlar. üç tane kille. Devam ediyoruz abi. Shorty var ya. Çok güçlü silah lan. Çok güçlü silah abi. Anlamış değilim yani. Devam arkadaşlar, özlemişim. Buram şöyle bir zıpladın gibi sanki. Ama onu vurursam bana kim kalacak ya kanka şimdi? O ne lan?
Çanta yolda. Düşman görüldü.
Spike ortada düştü.
O neymiş oğlum? Aha. Gel lan buraya. Koşarak vurmamız yok mu?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar. Nasıl koşuyorum bak. Nasıl kill köpeğim. Nasıl kill köpeğim ama. Hop hop hop.
on saniye.
Nice. Takım arkadaşımın Oni Vandal aldım agam. Çocuğu yatırdık abi vallahi. Çocuğa elveda dedik yani kardeşim benim. O One Tap'in zevki var ya, bir başka.
Bomba.
Şuraya ben şöyle bir attım.
Bomba dostum yolda.
Şu vuruş gelmedi ama. Aynen bak. Uhuhu.
Patrick.
Selamun aleyküm. Oğlum.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Geldi tavşan boku.
Abi Ace'imin çalınması. Valorant'ı bırak git kanka. Alt F dört at git diyor bana ama. Yok devam arkadaşlar. sekiz tane killimiz varmış. Tertemiz ilerliyoruz maşallah maşallah. Durum yedi iki gelmiş arkadaşlar. Şöyle bak, flash attı. Herkes buradan gidiyor bir anda. Ne oluyor kanka? Backside. Allah. Oğlum ne oluyor? Karşılıklı birim ultileri falan. Oğlum.
Çanta yolda.
Geleceğim sana Eruhlu, geleceğim. Acele etme.
Selamun aleyküm. Aynen öyle arkadaşlar. Az önceki Reyna'dan intikamımızı adamın kafasına uçarak aldım. Çok dengeli bir takıma denk gelmişim. Gece gece yani böyle takıma denk gelmek de her zaman nasip olmaz arkadaşlar açıkçası ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bro. <laughs> Orada yaşanılan şeyin komikliği gerçekten inanılmazdı arkadaşlar. Oo.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ohoho. Şaka gibi arkadaşlar var ya. En başta o atılamayan, bu arada o atılamayan ulti değildi. Ben onu jet vurur diye saldım orada adama. <laughs> Garip bir şeyler yaşandı arkadaşlar, ben çözemedim yani. Durum onu ikiye geldi arkadaşlar. Vallahi bir şey diyeyim mi? ona ikiye gelen durum. Şov yaptık ya. Şakası şov yap.
Gene mi geldin?
O ne la?
Bomba.
Heal lazım bir canım. Çünkü neden olmasın arkadaşlar açıkçası. Lan nereye geliyorsun kardeşim ya? Frenzy çok iş yapar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Beşli bela.
Sen ne yaptın? Yedin bitirdin bizi ya.
Abi bu tur caj aldık arkadaşlar. Bir tık trollüyoruz abicim rakibi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Şifacı. Bariyer.
Selam.
Güzel. Gel gel push push push.
Hocam heal var mı ya? Adamın dibi.
Öleceksin lan arkan. Brim. Brim arkan alo.
Vurdum abi.
Kanka D'sim var ölme.
Biri indi.
Bir düşman kaldı.
Aha, bak şimdi bak.
Gel gel gel.
Ultim hazır. Hala buradayım ama.
Abi tertemiz maç arkadaşlar ya.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kaçıyor lan, kaçtı lan. <laughs> Helal lan sana. <laughs> Hayır hayır. Oğlum lan lan.
Ulan sen ne aşağılık, ne zibidi bir herif oldun lan.
Abi şöyle bir ulti geldi kardeşimden. Bakalım. Oğlum kanka sana baksaydın ya. <laughs> Hocam bence A pushlar gibime geldi, bakalım.
Ya bir tane daha var.
Aynen bu kadar.
Bir düşman kaldı.
Aynen bu kadar arkadaşlar.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Sanmam.
Görevin daha bitmedi.
Bence C-Link arkadaşlar, ne diyorsunuz? Ya da burası mı? G G's. Bakalım abi rankımıza. dört yerleştirme maçımız daha varmış. Takıma bakalım. Gold plat falan arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür arkadaşlar. Bu da böyle şifresini gerçekten unutmuş olduğum o eski Demirden Ölümsüze hesabımızla dereceli maça girip oynamış olduğumuz güzel mi güzel videoydu. Demirden Ölümsüz serisinin veya Demirden Elmasa serisinin yeniden gelmesi istiyorsanız yorumlar kısmı belirtmeyi veya bu videoya bir bolca like atmayı unutmayın. Arkadaşlar aynı zamanda açıklamaların en üst kısmından ucuza ve güvenilir şekilde V P ve de ucuza ve güvenilir şekilde random hesap alabilirsiniz. Ve beni Instagram Berk hesabım üzerinden takip ederek bedava olarak random hesap kazanma şansını elde edebilirsiniz. Rastgele olarak dağıtıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.